Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar, merhabalar. Mayıs ayında Koç burçlarını neler bekliyor? Hep birlikte bir bakış atalım. Şimdi 1-4 Mayıs özellikle önemli, neden? Venüs Koç ve Neptün Koç kavuşumu söz konusu. Bu sizin burcunuzu direkt ilgilendirdiği için aynı zamanda ASC üzerinde çalışacağı için nedir? İlişkiler noktasında, para pul alışverişi noktasında, borç alışverişi ya da paranın değerlendirilmesi noktasında oldukça önemli. Kandırılma, aldanma, yanlış verilmiş kararlar, dolandırılma, ilişkilerde hayal kırıklığını arttırabilecek bir süreç. Özellikle buna dikkat etmek gerekiyor. 3-4 Mayıs hiçbir şekilde hiçbir şey konusunda karar vermeyin. Herhangi bir harekette de bulunmayın. Özellikle arkadaş gruplarıyla ilişkilerinize, aynı zamanda borç alışverişi gibi bir mevzunuz varsa bunları yapmamaya gayret edin. Böyle kalabalıklarda da çok olmamaya ya da kalabalıklarda hedef olmamaya dikkat edin. Bu ayın güzel günleri 10, 19 Mayıs ve 28 Mayıs. Bu günleri nasıl değerlendirebilirsiniz? Genel anlamda işleri daha kolay çözebilmek, kolay iletişim kurabilmek, geleceğe dair planlar yapabilmek, işte daha korunaklı, bereketin, bolluğun yükseldiği günler bu günler. Özellikle 28 Mayıs daha değerli olabilir ama diğer günlerde gayet başarılı. 12 Mayıs'ta Unukalhai'de Akrep'te bir dolunayımız var. Bunun tam karşısında da Uranüs var. Yani Uranyen bir dolunaydan söz ediyoruz. Bu sizde tamamıyla yine para akışıyla alakalı bazı gündem maddelerini getirecektir. Nedir? Ödenmemiş bir faturanın ortaya çıkması, bir vergi borcu, bankalarla olan ilişkiler, eğer bir miraslık bir mevzunuz varsa bunun sonuçlanması, bir nafaka sorununuz varsa bunun sonuçlanması ile ilgili ama beklenmedik bir şekilde gelişebilecek, yani akışı değiştirebilecek bir sonuçta karşınıza gelebilir. Aynı zamanda bu dolunay vaktinde, yani 12 Mayıs'ta ve takribi 3 gün boyunca bir gün öncesine dikkat etmek kaydıyla kazalar, herhangi bir işte sağlıkla ilgili bir durum, beklenmeyen bir durum şeklinde ya da çevreden alabileceğiniz buna benzer haberler şeklinde kendisini gösterebilir. Biraz korunaklı ve sakin gitmekte fayda var. Çünkü güçlü bir koç vurgusu var gökyüzünde, bu çok hızlı ve riskli hareket etmeyi, yanlış kararlar almayı da beraberinde getiriyor. İşte buna hızlı araç kullanmak da dahil. Dolayısıyla eğer bu tarihlerde yola çıkacaksanız, herhangi bir aksiyon varsa korunaklı ve tedbirli olmakta fayda var. Şimdi 12-25 Mayıs arası Satürn'ün şahit pozisyonu olacak. Bu nedir? Uyku düzensizliği, gizli düşmanlarla ilgili sorunlar, enfeksiyonel durumlar, işte eğer hastanede tedavi gören bir hastanız varsa bununla ilgili bir gelişme ya da bununla ilgili bir durum kendisini gösterecek. Biraz böyle iç daralması, iç sıkılması, işte mental ya da duygusal dengesizlikleri de getirebilir. Bunlara da biraz dikkat etmek gerekiyor. 18 Mayıs ve 26 Mayıs enteresan. İlk önce Güneş, sonra Ay Uranüs'te kavuşum yapacak ve Algol'de yine para pul akışıyla alakalı beklenmeyen gündemler olur, beklenmeyen harcamalar ama şöyle de bir şey gerçekleşebilir. Daha önceden bağlantı kurduğunuz bir işten ya da bir yerde takılı kalmış bir tahsilat sorununuz varsa bununla ilgili de olumlu bir gelişme olur. Tahsilatınızı yaparsınız. 25 Mayıs'ta Satürn Koç'a girecek. 25 Mayıs Satürn Koç. Bu 2028'in Nisan'ına kadar sürecek olan bir yolculuğu anlatıyor. Bu evet size çeşitli yaptırımlarıyla, yapılandırma süreciyle birlikte gelecek. Hatta hayatınızda çeşitli sorunları da beraberinde getirecek. Ama bu hayatınızda eğer düzene koyamadığınız bir durum var ise, yeni bir şey inşa etmek istiyorsanız, hayatınızla ve kendinizle alakalı disiplin kazanmak istiyorsunuz ya da bir rutini sağlamak istiyorsanız bu açıdan değerlendirmekte fayda var. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı Hyades bulutusunda oluyor. Önemli bir yeni ay, yine yüksek bir Merkür İkizler ve İkizler vurgusu var. Dolayısıyla iletişim, kardeşler, kısa yolculuklar, araba alım satımı gibi konularla ilgili bir gündem maddeniz olacak ve bu Haziran'ın ortasına kadar devam ediyor olacak. Şimdi Mayıs ayının önemli bir kısmında 6-7 Mayıs'a kadar Mars-Plüto karşıtlığını yaşayacağız. Sonrasında işte Mars'ın devam eden bir yolculuğu var. Bu size hayat enerjisi vermede, bazı şeyleri yerine getirmede, ivme kazandırmada, hareket prensibinde olumlu bir aksiyon veriyor. Bunu öfke dengesine dikkat ederek ve işte risk alma faktörünü de göz önünde bulundurarak değerlendirmenizde fayda var. Umuyorum ve diliyorum Mayıs ayı beklediğinizden çok daha verimli geçer. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşçakalın.